Çatıya ekilen yedi bin tonluk bitkiler binayı izole ettiği gibi ses çıkmasını da önlüyor. Bu canlı çatı üzerindeki kum tepecikleri ve bitkiler sayesinde iç kısmın tuzlu havadan etkilenip aşınmasını da engelliyor.
So as I look at the building, instead of seeing kind of a big metal building with a flat tin roof, instead I'm actually gonna see kind of a green landscape that rises up, frames the building, and then creates actually a living vegetated surface on the top of it.
Burada diğer tesislerdeki gibi çelik bir bina, metal bir çatı yok. Ben buraya baktığım zaman göz alabildiğine uzanan doğal bir manzara ve en önemlisi de tepede bitkilerin kapladığı güzel bir çatı görüyorum.
Exactly right. And not only that, the, the, the angles on the roof actually mimic the dunes around, as well as the vegetation on the roof is the same vegetation that you find in the area.
Haklısınız. Ayrıca sadece kum tepecikleri değil, bitkilerin hepsi gerçektir ve bu bölgede yetişir. Onlardan etrafta da görebilirsiniz. Yani buradaki ortamın bir parçası olmaya özen gösterdik.
So we're keeping it all uh, within the same context of the environment.
İşçiler öncelikle yirmi beş metre yüksekliğinde galvanize çelikten bir yapı kurdu ve sonra üzerini her biri sekiz tonluk dört yüz otuz sekiz adet panelle kapattı. Ve şimdi de bu projedeki en yüksek paneli yapıp monte edecekler.
Anthony, tell me about, tell me about the team here.
Anthony, anlatır mısın arkadaşlar şimdi ne yapacak burada?
What's going on here? What are they doing?
Well, basically the boys are about to make a typical panel.
Arkadaşlar yeni bir panel yapmaya hazırlanıyor.
There's four hundred and thirty-eight of these to, to go up on this building alone.
Sırf bu binanın tepesi için dört yüz otuz sekiz adet panel gerekiyor.
Her gün yirmi beş bin metrekarenin üzerini biraz daha kapatan işçiler bu panellere bir de isim takmış.
They're called the shadow casters because every time we put a panel up, a bit more shadow gets cast over and uh, have a bit of shade to uh, work under.
Biz bunlara gölgelik diyoruz. Çünkü her panel takışımızda içerisi biraz daha kararıyor ve biz de gölge altında çalışıyoruz.
O zaman biraz daha gölge yapalım mı?
Without any further ado, let's cast some shadows.
Righto, let's go.
Yapalım.
Right out.
Hadi o zaman.
Başlıyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Bu taraftan mı?
Bolts on this side?
I'm not really doing the shadow cast any.
Bu panel yapma işini tam çözemedim.
Are these Australian bolts?
Bunlar Avustralya vidası mı?
Do you have like specific ways you do this here?
Özel bir tekniği var mı?
Hadi deney, acele et.
I'm on it, Anthony, I'm on it.
Tamam Anthony, oluyor.
You know how there's a saying that like down in Australia, when you flush the toilet, the water goes the other way from the hemisphere?
Güney yarımkürede olduğumuz için sifonu çekince su ters tarafa dönüyor.
I think there's the same thing with the bolts.
Vidalarda da durum aynı.
They twist differently here.
Burada farklı dönüyorlar. T kirişi lazım.
T-bars going in. T-bars.
T kirişi mi?
T-bars.
T kirişi.
Yeah, I'm on it.
Takabilir misin?
No problem.
Evet takarım, sorun değil.
Seni bordroya mı aldılar?
Yeah, I didn't understand word you said, but I'm on it.
Ne sorduğunu anlamadım ama hallederim.
What did he say?
Ne sordu bana?
Are we ready for the, the, uh, the acoustical stuff?
Şimdi sırada akustik parça mı var? Her panel üç katmandan oluşuyor. En üstte deniz havasının rutubetinden korunmak için su geçirmeyen kontrplak bir katman, onun altında yedi buçuk santimetre kalınlığında içerisini kavurucu yaz sıcaklarından koruyan fiberglass bir katman, en altta da sıkıştırılmış samandan yapılmış bir buçuk tonluk ses geçirmeyen organik bir katman var. Bu katman sesi emerek doksan desibelden kırk desibele düşürüyor ve ortamı bir kütüphane kadar sessiz yapıyor.
And if you look out here, you can actually see what exactly it is that makes this plant so silent.
Binanın içini böylesine sessiz yapan şeyi merak ediyor musunuz?
It's hay.
Saman.
Compressed straw bale squeezed together to create this about two inch thick layer of sonic insulation.
Samanlar sıkıştırılarak beş santim kalınlığında ses geçirmeyen bir tabaka haline getiriliyor.
Bir,
Bir,
Two, three.
iki, üç.
iki, üç.
Okay. So first we dealt with sonic insulation.
Tamam, ilk olarak ses izolasyonunu koyduk.
Now we're going with thermal insulation.
Şimdi de ısı izolasyonu var.
Evet. Okay.
Getirdim.
Hold this in and push.
Açıyoruz ve itiyoruz.
It's like, it's like insulation in bowling.
Bowling koridoruna benziyor.
Spot on. And done.
Tamam.
Ve bitti.
So the panel that we built has now been moved into position under the crane and ready for the lift.
Hazırladığımız paneli buraya, vincin tam altına getirdik. Şimdi kaldıracağız.
Come.
Hadi gelin. Ekip paneli binanın en yüksek noktası olan yirmi beş metreye çıkaracak.
All right, the piece is heading up. We're now gonna run to the top of the roof like we did for installation.
Parça yukarı çıkıyor. Biz de paneli takmak için şimdi çatıya çıkıyoruz.
And we're off.
Hadi bakalım.
Okay.
Aa, tamam. İşçiler kum tepecikleriyle uyumlu olması için her paneli on beş derecelik bir açıyla takıyor.
Every single inch of this entire surface is gonna be a wild vegetative plane.
Bu alanın her santimetre karesi doğal bitkilerle bezenecek.
Look at that thing coming in.
Şu gelene bakın.
My apartment in New York City could fit under that thing without a problem.
Benim New York'taki evime de böyle bir şey lazım.
All right, so what you're gonna see right now is I'm holding this tagline.
Ne yaptığımı merak ediyorsanız tam köşeyi tutuyorum.
I'm holding the corner that corresponds to that corner.
Şu köşenin karşılığı olan yerdeyim ve şimdi bu halatı tutarak tepemizdeki paneli çevireceğiz.
And so by holding this line, we're actually gonna rotate the piece like a very large kite. God, look at this thing.
Aha, şuna bakın.
It really is like landing in space.
Gören de uzay gemisi iniyor sanır.
Çok güzel. Kısa ipi biraz daha sağa doğru çek. Şimdi getir bakalım yavaş.
Yeah, right here, it's coming down. Check this out, it's coming down.
Evet, buraya geliyor.
Right there.
Dümdüz geliyor. Tam oraya.
Birazcık daha yaklaşman gerekiyor Paul.
All right, I'm positive.
Tamam, şimdi iyi.
Tamam, dur dur dur.
Dursun. Bir köşeyi sıkıca vidaladık.
We got one corner pinned up real tight, which means we can use it like a hinge and then bend the panel down, get into shape, and then bolt all four corners
Bu durumda artık buraya dayanıp paneli şu şekilde aşağı eğerek dört köşesini de vidalayabiliriz.
on. Okay.
İşte oldu. Panelin takılmasıyla ekip bir buçuk tonluk çerçevelerden birini kaldırıyor.
The enormous lifting frame is now separated from the roof beginning a spiral, leaving in its wake a massive piece of roof panel, which we took from scratch, put it into place at an angle no less, and cast it an enormous shadow over this amazing building.
Yapıyı destekleyen çerçevelerden biri şimdi çatıdan indiriliyor ve yerini az önce yukarı çıkardığımız devasa panele bırakıyor. Böylece arıtma tesisimizin üstü işçilerin deyimiyle yeni bir gölgelikle daha kapanıyor.
Ron, did you cast a shadow?
Gölge yapan sen misin?
Yeah, I always cast a shadow, Danny.
Evet Deni, benim işim gölge yapmak. <laughs> Evet doğru. <laughs>
Birazdan bu projenin en hassas parçasını taşıyacağız. Hem de en tepeye.
Not a good thing.
Hiç kolay değil. Ama önce size bir sorumuz var. Dünyada faaliyette olan kaç su arıtma tesisi vardır? Cevabı biraz sonra. Sorumuzun cevabı, dünyada on beş bin su arıtma tesisi vardır. Ve bunlar dünyada kullanılan suyun yüzde birini üretmektedir.
Australia is an island continent, and as such, they have a really complicated relationship with water.
Avustralya bir kıta ada ve gördüğünüz gibi suyla çok karmaşık bir ilişkisi var.
On the one hand, they got tons of it.
Bir yandan tonlarca deniz suyu var.
On the other, practically none of it is actually drinkable.
Diğer yandan koca kıtada hiç içme suyu yok. Avustralya toplam kırk bin millik sahil şeridiyle okyanusa en fazla kıyısı olan ülkedir.
Ama ne yazık ki yüzde üç buçukluk tuz oranı yüzünden bu su içilememektedir. Ve şimdi bu tuz Melbourne'deki yeni arıtma tesisinde dünyanın en gelişmiş teknolojisiyle ayrıştırılacak.
I guess the issue is, unlike filtering out a mussel or algae or particulates, the salt is incredibly small.
Sanırım bu yosun ve midye gibi şeyleri tutan filtreden daha farklı. Çünkü tuz çok daha küçük.
Evet, tuz gerçekten çok küçüktür ve mikronlarla ifade edilir.
We're not filtering out objects, we're filtering out molecules.
Siz objeleri değil, molekülleri filtreden geçiriyorsunuz.
Evet, doğru.
Gelen deniz suyu doğruca iki filtre bölümüne gidiyor. Burada yosunlar ve küçük objeler ayıklanıyor. Ancak tuz suya karışmış olduğu için onu ayıklamak hiç de kolay değil. Bunun için deniz suyu yüksek bir basınçla yarı geçirgen diyaframların üzerine dökülüyor. Bu diyaframlar suyu geçirip tuzu içinde tutarak suyu yüzde doksan dokuz nokta sekiz oranında temizliyor. Bu işleme ters ozmoz adı veriliyor. Bu çok ilginç bir teknoloji.
This is a very, very significant technology. I mean, you're not adding chemicals to do this.
Suyu kimyasal maddelerle değil, basınçla arıtıyorsunuz.
It's just pressure. Yep. You almost
Evet.
Tuzlu su böyle çarpıyor.
crush that salt water. Crushing that water and you're forcing it through that semi-permeable membrane.
Evet, o hızla yarı geçirgen diyaframın içinden geçiyor.
Ekip bir saatte on üç milyon litre su üretebilmek için arıtma tesisine dünyanın en büyük ters ozmoz ünitesinden elli bir tane yerleştirecek. on metre uzunluğundaki bu çelik yapının her birinde tam bin beş yüz diyafram var. Bugün otuzuncu ünite takılacak.
So, Michael, how heavy is the rack?
Michael, bu ünite kaç ton?
The rack seventy-two ton.
Tam yetmiş iki ton.
seventy-two tons.
yetmiş iki ton.
Su deposunun ortasında duracak en büyük, en hassas parçamız.
Biggest intricate part of that all the way to centralizing in the middle of the boat. Which is not a good thing.
Hiç kolay değil.
It's kinda like if you're carrying a very, very tall, thin beer case, it's easy to tip
Bir sürü cam şişe taşımaktan hiçbir farkı yok. Her an devrilebilir.
Haklısın.
over. That's correct.
Bu geniş ters ozmoz ünitesindeki diyaframların içinde bir santimetrenin iki yüz binde biri inceliğinde kırılgan polimer var. Bu yüzden böylesine hassas bir üniteyi iki yüz metre ileriye taşımak için ekip özel bir oynar kriko kullanmak zorunda. Yaklaşık yüz tonluk yükü bir dakikada sadece iki metre yürüterek götürecekler.
So this moment right here is actually a crucial step in the process.
Projenin en zorlu anlarından biri de bu.
Zor iş, haklısın.
That's correct. And the entire process, the whole lifting, moving, leveling off, all happens
Bu zorlu işlemde kaldırma, taşıma ve indirme hepsi olacak. Evet.
Hepsi bu uzaktan kumandayla
with this single remote
Bu
olacak.
control.
kumandayla mı?
With shockingly fewer number of buttons than are on my television
Çok şaşırdım. Burada benim televizyonun kumandasından daha az düğme var.
Evet, cep telefonundan da az.
remote control. And
<laughs> Evet, gerçekten. <laughs>
So first step, jack it up.
İlk adım kaldırmak.
First step, jack it up.
İlk adım kaldırma.
Michael şu an düğmelerden birini kaldırarak basınç uyguluyor.
So what Michael's about to do right now is he flips this switch, he's gonna apply pressure. You can hear right now, the jacks will start picking up these seventy-two tons, and right about now, you'll start seeing those jacks push up.
Sesi duyuyorsunuzdur. Krikomuz yetmiş iki tonu kaldırmaya başladı. Ve şu an sizler de krikonun yükseldiğini görüyorsunuz.
Check it out.
Bakın nasıl yükseliyor, görüyor musunuz?
The lift is on. We're doing this, baby. Okay, we're moving.
Tamam, hareket ediyoruz.
We're moving, we're moving, we're moving. Here we go, here we go.
Hareket ediyoruz, işte gidiyor. Kırılgan yükün dengede gitmesi için otuz iki tekerleğin de aynı anda dönmesi gerekiyor.
Dur, dur.
Kaldırma sırasında yaşanan bir santimetrelik hiza kayması sağ tekerin temasını kesiyor.
You can see the alignment of the weight went a bit to the left, so much so that the wheels literally lost contact with the ground.
Yükün bir parçacık sola kayması yüzünden sağdaki tekerlerin yerle olan bağlantısı kesildi.
Coming kind of into the plant onto the flat slab,
Tıpkı tepsiyle kahve taşımaya benziyor.
Evet.
steering it a little bit off.
Şimdi ara mı veriyoruz?
Evet. Tüm tekerlekler eşit olana kadar içerideki yükü